Bir meziyeti öğrenebilir misiniz, öğretebilir misiniz ya da daha meziyetli olabilir misiniz tartışması 2500 yıldır devam eden bir tartışma. Bu, M.Ö. 5. yüzyılda Atina'da Sokrat'ın üzerinde çalıştığı bir soru. Bu sorunun cevabı ise bilgeliğin ya da meziyetin pratik bir yetenek ya da eski Yunanlıların deyişiyle teknik olduğu ve öğrenilebileceği. Bu bir dili ya da bir müzik aletini öğrenmeye çok benziyor. Müzik aletini öğrenmek için nelere ihtiyacınız var diye düşünürseniz, müzik aletinin dışında ideal olarak 3 şeye ihtiyacınız var. Birincisi, bir miktar teoriye ihtiyacınız var. Notaların birbiriyle ilişkisi konusunda bir miktar bilgiye sahip olmalısınız. Konuya öyle körlemesine dalamazsınız. İkincisi, iyi bir öğretmene ihtiyacınız var. Bir öğretmen sizin için müzik aletini çalmayı öğrenemez ama size gelişmeniz gereken yerleri, hatalarınızı ve nasıl doğru yapacağınızı gösterebilir. Üçüncüsü ve en önemlisi, pratik yapmaya hem de defalarca yapmaya ihtiyacınız var. Her gün basit şeylerden başlayıp yavaş yavaş daha karmaşık şeylere geçerek adım adım pratik yapmanız gerekli. Erdem konusunda da aynı şeyler geçerli. Bu, neredeyse Aristo zamanından beridir üstünde hemfikir olunan ama modern zamanlarda bilişsel bilimin ortaya koyduğu kanıtlarla da desteklenen bir şey. Önce bir teoriye ihtiyacınız var. Mesela Stoizm gibi felsefelerin bir teorisi var. Ve bir felsefe akımı takip ediyorsanız bu felsefenin teorisiyle ilgili genel olarak bu şekilde düşünmek iyi bir yöntem dersiniz. İdeal olarak iyi bir öğretmene ihtiyacınız var. Etrafta çok fazla Sokrat yok ama sizden daha uzun süredir pratik yapan ve bu nedenle size bir şeyler öğretebilecek insanlar var. Büyük online topluluklar ve daha küçük olsalar da gerçek hayatta buluşan topluluklar var. Buralara gidip yardıma ihtiyacım var diyebilirsiniz. Ama bu iş çoğunlukla pratiğe bağlı. Çoğumuz bir müzik aletiyle pratik yapmanın ne demek olduğunu anlayabiliyorken bir meziyetin pratiğinin nasıl olacağını düşünmekte zorlanıyoruz. Bu nedenle birkaç örnek vermeme izin verin. Örneğin nefsinizi, öz kontrolünüzü geliştirmek istiyorsunuz diyelim. Bunu yapmanın yollarından biri, deneyimlerinize dayanarak nefsinize hakim olamadığınız bir dizi durumu bilmek ve bu durumlar esnasında bilinçli olmaktır. Örneğin, bir yemek masasına oturduğunuzda çok yemek yediğinizi ve kendinize engel olamadığınızı biliyorsanız, masaya oturmadan önce kendinize, bazen yazarak, bugün bu masada şunu yapacağım ve bu durumu şöyle yöneteceğim diye hatırlatmanız lazım.
Diyelim arkadaşlarınız ile bir restorandasınız ve daha fazla yemek ve içmek için arkadaşlarınızın sizi zorlayacağını biliyorsunuz. O yemekten önce mesela kendinize kurallar koyabilirsiniz. Yani örneğin tabağıma ne koyarlarsa koysunlar sadece yarısını yiyeceğim ya da sadece 2 bardak şarap içeceğim gibi kurallar koyabilirsiniz. Bunu yaparak da kendinizle bir mücadeleye giriyor ve olayı bir çeşit oyuna çeviriyorsunuz. Modern bilim bunun gerçekten işe yaradığını gösteren kanıtlara sahip. Bir duruma farkındalıkla girerseniz, yani ne olabileceğini bilip nasıl davranacağınızı daha önceden planlarsanız, nefsinize hakim olma ihtimaliniz çok daha yüksek. Ya da mesela yeterince bonkör olmadığınızı düşünüyorsunuz. Bu konuda kendinizi geliştirmek için bir şeyler planlayabilirsiniz. Mesela haftada 1-2 gün evden çıkmadan cebinize ekstra miktarda para koyup önünüze çıkan bir evsize bu parayı vermeye niyet edebilirsiniz. Bu tür şeyleri yapmak başlangıçta garip gelecek. Yani arkadaşlarla yemeğe gitmeden önce oturup ne olabileceğini ve benim ne yiyip ne yemeyeceğimi yazmam mı gerekiyor? Başlangıçta yapay gelebilir ama zamanla bunlar alışkanlık haline geliyorlar. Daha önce de belirttiğim gibi bu iş müzik aleti çalmayı öğrenmek gibi bir şey. İlk başlarda parmaklarınızın yaptığı her harekete dikkat etmeniz gerekiyor. Ama yeterince pratik yaptığınızda parmaklarınızın kendinden hareket ederek doğru şeyleri yaptığını göreceksiniz. Ve parmaklarınızı nasıl hareket ettirebileceğinize bilincinizi odaklamayacaksınız. Davranışlarınızı değiştirme konusunda da durum aynı. Başlangıçta bilinçli bir farkındalık ile enerji harcayacaksınız. Ama yeterince pratik ile her şey kendiliğinden ve doğal bir hale gelecek. Pratik bilgelik gerçekten zor bir yetenek. Şimdi ve burada olmak çok önemli. Eğer şimdi ve burada değilseniz, öncelikle çok yediğinizi ya da kötü bir karar verdiğinizi fark edemeyeceksiniz bile. Ders almanız gereken şeylerin, daha önce yaptığınız aptallıkların, yapmamanız gerekenlerin dahi farkında olmayacaksınız. Sizi buraya getiren seçimlerin neler olduğunu bilemeyeceksiniz. Peki pratik bilgeliği nasıl geliştirebilirsiniz? 2. yüzyılda yaşamış Stoacı filozof Epictetus'un dediği gibi, hiçbir şey dikkat verilmediği zaman, dikkat verildiği zamana göre daha iyi yapılmadı. Stoacı felsefede günümüz bilişsel davranış terapistlerinin de uyguladığı temel bir teknik var. Stoacılar buna felsefi günlük tutmak demişlerdi. Bilişsel davranışçılar başka bir isim veriyor olmalılar. Bu 2000 yıllık bir pratik ve buna en iyi örnek Roma İmparatoru ve Stoacı bir filozof olan Marcus Aurelius'un Kendime Düşünceler, Meditations adlı eseri. Kendime Düşünceler aslında bir günlük ve burada Aurelius kendisine sorular soruyor, ilerlemesini kaydediyor ve ne yapması gerektiğini yazıyor.
Bu aslında yayımlanmak için yazılmamış ama sonradan birileri bulup yayınlamış. Felsefi günlük tutmanın birçok yolu var ama en yaygın olanı şu. Her gece yatmadan 5-10 dakika sessiz bir köşeye çekilin ve not aldığınız defteri ya da bilgisayarı açın. Gün içinde problem olan, hata yaptığınız, etik olarak yanlış vesaire şeyleri not alın ve kendinize her biriyle ilgili 3 soru sorun. Birinci soru, neyi yanlış yaptım? İkinci soru, neyi doğru yaptım? Üçüncü soru, böyle bir şey bir daha olursa neyi daha iyi yapabilirim? Bu pratik kendine eziyet etmek ya da pişmanlık için yapılan bir şey değil. Zira stoacılar ne yaptıysanız yaptınız artık geçmişte kaldı düşüncesinde olan insanlar. Fakat hatalarınızdan ders çıkarmak isterseniz hatalarınızı eleştirel bir şekilde yazmak onları düzeltmenize yardımcı olur. Hem kağıt üzerinde hem de zihninizde. Tamam, şimdi buna dikkat göstereceğim diyorsunuz. Birinci adımda hatalarınızı yazdıktan sonra ikinci adımda doğru yaptığınız şeyleri de yazıyorsunuz. Böylece iki referans noktası yaratırsınız. Uzaklaşmak istediğiniz bir nokta, yani hatalarınız ve varmak istediğiniz bir nokta. Üçüncü adım da önemli. Zira biz her ne kadar hayatımızı oldukça değişik şeylerin olduğu bir süreç olarak düşünsek de birçok şeyi sürekli yapıyoruz. Bu nedenle bugün hata yaptığınız durum yarın birçok kere başınıza gelecek. Bu bir sonraki sefer doğru davranmanızı garantiler mi? Hayır. Ama bu şekilde zaman içinde hatalarınız düzelir, bilinçli bir şekilde çaba harcamanız gerekmeden doğru davranmaya başlarsınız. Massimo Pigliucci, Stoizm ile daha iyi bir yaşama sahip olun podcast'inden alındı. Podcast'in linkini aşağıya açıklamalara koyacağım.